Evet değerli gönül dostları, hayatının baharında, gencecik çağlarında, Demirözü yolunda elin bir trafik kazası sonucu hayata veda eden, ailesini acıya, yasa, kedere boğan İlkay Uygur kardeşimiz için Kelkitli Süleyman Şahin olarak şöyle bir şeyler yazdım. Bakalım hele neler yazdım, ben söyleyeyim, siz var olun. Allah'ım bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Yakınlarına da sabrı cemil ihsan eylesin diyelim. Ölümlü dünya, ölümün genci yaşlısı yok. Sırası gelen gidiyor işte. Sabah gitmiş idin işe, akşam döneceğim diye. Yavrum Azrail düşmüş peşine, Demirözü'nün yolunda. Kader örmüş ağlarını, soldurdu gül bağlarını. Feryat figan gözyaşlarını döktü Demirözü'nün yolunda. Duyanlar koştu ağladı, komşular kara bağladı. Kılıççı deresi coştu çağladı, Demirözü'nün yolunda. Anam baban yandı acına, ey. Eğlenmez yaraştım bağrına, ey. Sevenler geldi baş sağlığına, ey. Yavrum Demirözü'nün yolunda, ey.
Civan çağda soldun gittin, yüreklere tuzu ektin. Bu dünyaya veda ettin, Demirözü nün yolunda. Kelkitli Süleyman yazdı söyledi. İlkay'ı kara toprağa verdi. Falan kara kader buymuş dedim. Demirözü nün yolunda. Kara kader buymuş dedim. Demirözü nün yolunda. Oğul Demirözü nün yolunda.